yirmi birinci sorumuzu çözelim. Aşağıda merkezleri aynı olan ve üzerlerinde eşit aralıklarla semboller konumlandırılmış küçük ve büyük iki dişten oluşan hareketli ve bir düzenek verilmiştir. Bu düzeneğin üzerine dikdörtgen biçiminde sabit bir nokta göstergesi yerleştirilmiştir. Ok yönünde sabit hızlarla hareket eden bu iki diskten küçük disk saniyede doksan derece, küçük disk bir tam dur, tur döndüğünde büyük diş Büyük disk ise doksan derece dönmektedir. Örneğin başlangıçta on saniye sonra düzenekte yanındaki görünüm elde edilmekte ve gösterge bu şekli almaktadır. Kare ve bir tane de boşluk. Başlangıçta yüz saniye sonra göstergenin görünümü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakıyor, bakıyoruz. Bunlar ok yönünde sabit hızlarla hareket eden bu iki diskten demiş. E, küçük e, disk saniyede doksan derece. Acaba bir turunu küçük, o zaman küçük bir turunu dört saniyede tamamlayacak. Onu yazalım. Küçük bir tur dört saniye. Evet, küçük disk, e, büyük disk ise küçük bir tur döndüğünde büyük disk doksan derece dönüyor. Dolayısıyla bir turunu dört saniyede tamamlıyorsa büyük de onun dörtte biri kadar dönüyormuş. O bir tur attığında, bir tur attığında bu doksan derece. doksan, dört tane doksandan on altı saniyede. O zaman büyük on altı saniyede bir tur dönecek büyük disk. on altı saniyede bir tur. Şimdi bu diskin, bu disklerin başlangıcından itibaren yüz saniye. Sonra görünümleri sormuş. O zaman birincisi tam tur yapıyor. dört saniye, dört saniye yüze böldüğümüzde kalan sıfır olduğu için bu ne yapmış oluyor? Birincisi yirmi beş tur yapacak. yüzü dörde bölelim birinci için. Birincisi dört tur yapacak. İkincisine bakalım. yüzü on altıya böleceğiz. Fakat yüzün içerisinde on altı tam yok. Kaç tane var? doksan altıda var. yüzü parçalayacağız. doksan altı. Yani doksan altı ne yapıyor? dörde böl, on altıya e, tam bölünüyor. Burada altı tane tur attı. altı tur attı. Fakat hala dört saniyelik bir şey kaldı. dört saniye.
Şimdi büyük disk on altı saniyede e, bir tur on altı saniyede üç yüz altmış derece dönüyor. on altı saniyede üç yüz altmış derecelik bir dönüş yapıyor. Dolayısıyla e, dolayısıyla burada üç yüz altmış e, derecelik dönüş yaptı. dört saniyede ise dörtte biri kadar, yani doksan derecelik dönüş yapacak. altı tur tam attı. Bir de doksan derecelik dönüş yapacak saat yönünde. O zaman doksan derece dönüş yapacaksa buradaki şeyimiz, yani bu yönde dönüyorsa bu buraya gelecek. Yani buraya bir tane dikdörtgen e, kare gelecek. Yani içi boş olan kare gelecek. Diğeri zaten tam tur attığı için aynen bugünkü şu anki konumunda olacak. Dolayısıyla son şekilde bir tane içerisi dolu, bir tane de kare şeklinde olacak. Şeklimizin durumu. Bu da hangi seçenekte var? Bakıyoruz. E seçeneğimizde var cevabımız. yirmi ikinci sorumuz A B C D bilgilerinden üçünün ağırlığı aynıdır. Bir eşit kollu terazinin sol kefesine A B bilgileri, sağ kefesine de C D bilgileri konmuş. Yani burada bir tane terazi var. Şöyle bir terazi yapalım. Ortada teraziyi dengede tutan neyimiz var? Çubuğumuz var. Sol kefesine A B. Burada A ile B var. A artı B. Sağ kefesinde de C artı D var. Bu, bu işlem yapıldığında sol kefe ağır basıyormuş. Sol kefe ne yapıyor? Ağır geliyor. O zaman sol kefe ağır geliyorsa A artı B büyük olacak. Sol kefe büyüktür. Kimden büyüktür? C artı D'den büyüktür. İkinciye bakalım. Sol kefesine A C, sağ kefesine de B D bilgileri konulduğunda yine sol kefe ağır basıyor, basıyormuş. Sol kefeye C D koyuyor şu an. Sağ kefeye de B D koyuyor. E, pardon, sol kefeye A C koyuyor. Evet, A C koyuyor. Sağ kefeye de B D koyunca yine sol kefe ağır basıyormuş. A C toplamı büyük olacak B artı D toplamından. Şimdi bakıyoruz, buna göre aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur demiş bize. A'lar var. Ee, bir de D'ler var. O zaman ikisinin ağırlığı eşitse B ile C, A D'den büyük, A D'den büyük, B C var, C B var. Demek ki B ile C birbirine eşit. Neden? Çünkü B C olduğu zaman da e, yön değiştirmiyor. C B olduğu zaman da yön değiştirmiyor. Yön değiştirmemesinin tek nedeni nedir? Bunların birbirine eşit olması gerekir.
Yani burada B C var. Yön değiştirmemiş, yine A D var. Burada da C B var. Ne yaptı? Birisine B'yi attı, sonra C'yi aynı yere, sonra C'yi, sonra B'yi attı. Dolayısıyla B ile C eşit olmak zorunda. B ile C eşit olursa o zaman hangi tarafa atarsan at, e, kefedeki dengeyi değiştirmeyecek. Hangi tarafa ağır basıyorsa o tarafa ağır basmaya devam edecek. B ile C bilyeleri birbirine eşit. Alt alta topladığımızda da alt alta toplama işlemi yapalım. Bir de o kuralı uygulayalım. Alt alta toplarsak da B ile C'ler birbirine eşit olduğu için o zaman A D'den ne olmak zorunda? B ile C'yi eledik, birbirine eşit olduğu için A da D'den büyük olmak zorunda. A da büyüktür D olmak zorunda. O da üçüncü seçenekte var. A bilyesi D bilyesinden büyüktür. Fakat A ve B bilyeleri eşit ağırlıktadır. A ile B arasında öyle bir karşılaştırma yapamıyoruz. O yüzden üçüncü, birinci ifademiz yanlış. Yani kesin doğru değil. Her zaman doğru değil. iki ve üç doğru. Cevabımız buradan D seçeneği oluyor. yirmi üçüncü sorumuz birden sekize kadar numaralanmış toplar iki farklı kutuya eşit sayıda dağıtılıyor. Bu kutulardaki topların numaraların toplamı birbirine eşittir. Kutularda numarası üç ile bölünebilen birer top bulunmaktadır. Buna göre diyor iki numaralı topun bulunduğu kutudaki topla, topların numaraları çarpımı kaçtır? iki numaralı kutuyu bulacağız. Şimdi iki tane kutumuz var. iki tane kutu diyorum buraya. Kutu bir, kutu iki. üç ile bölünebilen sayılardan bir tanesini altıyı buraya ekleyeyim. üçü de buraya ekledim. Ee, birden sekize kadar sayıların toplamını bulalım bir de. birden sekize kadar sayıların toplamı bir artı iki artı nokta nokta sekizin toplamını bulalım. Bu da sekiz çarpı dokuz bölü ikiden otuz altı çıkacak. Bu sayıların toplamı otuz altı olduğu için burasının toplamı on sekiz yapacak. Burasının da toplamı on sekiz yapacak. Şimdi geriye kalan sayıları bir yazalım. Ona göre dağıtalım. Ne kaldı geriye? bir kaldım. iki kaldım. üç atmıştık. dört kaldı. beş, altıya attık. yedi ve sekiz. Şimdi bir numaralı kutuya bir alırsam toplamlar on sekiz yapacak ya. altı, on ikiye ihtiyacım var. bir alırsam on iki tamamlayabilir miyim? Ona bakacağım. bir ne yapacak? iki alsam üç yapacak. on iki olması için dokuza ihtiyacım var. Alamıyorum. Yani iki alamıyorum. bir ile dördü alsam beş yapıyor. beş daha on.
on ikiye ulaşamıyorum. bir ile beşi alsam altı, yedi daha ne yapıyor? Geçiyor. on ikiyi geçiyor. bir ile yediyi alsam sekiz. Demek ki bir, biri alamıyor muyuz? Onu tekrar inceleyelim bir. Evet, birinci kutuya bir, dört ve yediyi alabiliyorum. dört, yediyi aldığım zaman acaba diğerlerinde bir problem çıkıyor mu? bir, dört, bir, dört, bir de yediyi. üç tane alacağız. Diğerlerinin toplamı da on sekiz yapması için üç var, on beş yapıyorum, ona bakacağız. sekiz, beş daha on üç, iki daha on beş yapıyor. Çünkü altı büyük olduğu için buna küçük olan alacağız ki denge sağlansın. O yüzden bir ile başladık ki. O yüzden buraya bir, dört, yediyi aldık. Buraya da iki, beş, sekizi aldık. Evet, baktığımız zaman eşitlik sağlanmış oldu. Dolayısıyla bize iki numaralı kutudaki rakamları çarp diyordu. iki numaralı kutumuz burası. Buradaki sayıları çarpacağız. Yani üç çarpı iki çarpı beş çarpı sekizi sonucunu bulacağız. üç kere iki altı ya da beş ile ikiyi çarpalım on yapsın. üç kere sekiz ile yirmi dört, yirmi dört ile de onu çarparsak iki yüz kırk yapacak buradan. Cevabımız burası olacak. yirmi dört. Bir yarışma üç kişiden oluşan bir jüri yarışmada evet ya da hayır oyu vermektedir. yirmi kişinin katıldığı yarışmada bir yarışmacının başarılı olması için en az iki evet oyu olması gerekir. Jüri üyeleri toplam otuz toplam otuz tane evet oyu verdiğine göre diyor. Bu yarışmada sekiz yarışmacı başarılı olmuş ve hiçbir yarışmacı hayır oyu almamıştır. Buna göre diyor üç evet oyu alan kaç yarışmacı vardır demiş. Şimdi toplam yirmi tane yarışmacımız var. Onları yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekize kadar olanı yazalım. Sonrakileri nokta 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 yapalım. yirmi olsun. Çünkü sekize kadar olanlar iki tane oy alacak. O yüzden o şekilde yazdık. Şimdi bir evet oyu alanları yani yazalım. Hiç kimse hayır oyu almamış. Hayır almadıysa ne almıştır? Evet almıştır. Hiç kimse hayır almadıysa nedir? Almıştır mutlaka. O zaman yirmi yarışmacıya da evet oyları geldi. Öncelikle ne geldi? Herkese birer tane evet geldi. Bir evet, bir evet, bir evet. Ne geldi bunlara?
Bu şekilde yirmi tane evet geldi. Fakat sekizden sonrakiler ikinci evet gelmedi. sekize kadar olanları bir evet, sekiz tane evet bunlar seçildiği için bunlar iki tane evet oyu almış oldu. Toplam ne oldu burada? Burada yirmi tane evet var. Burada da sekiz tane evet var. Toplam yirmi sekiz tane evet yaptım. Fakat toplam evet sayısı otuzmuş. O zaman bunlar sekizden sonrakiler ikinci evet almadı. Çünkü ikinci evet alsa bunlar da seçilecekti. Dolayısıyla e, bu sekiz yarışmacıdan birisi nedir? iki tane kaç oy almış? üç tane evet oy almış bunlardan birisi. Toplam otuz olacak olduğu için eksik olan parça nedir? Eksik olan parça otuz olması için iki. Demek ki buradaki iki tane yarışmacımız ne almış? Hangisi olduğunu bilmiyoruz. iki tanesi üç tane evet almış. Cevabımız iki kişi olacak. O zaman cevabımız buradan Bursa seçeneği olmuş oluyor. Yani iki kişi üç tane evet almış oluyor. yirmi beşinci sorumuz. Bir yumurta üretim çiftliğinde Ayhan ve Burcu yumurtaları kolilere dizme ve bu kolileri paketleme işlerini yapmaktadır. Ayhan dakikada üç, Burcu ise dakikada dört koli yumurta dizmektedir. Burcu'ya bakalım, dört koli yumurta diziyormuş. Ayhan dakikada altı, Burcu ise dakikada beş koli paketlemekteymiş. Ayhan bir miktar koliye yumurta dizip bu kolileri paketlemiştir. Burcu ise bu süre boyunca altmış koli yumurta dizip ve paketlemiş. Buna göre Ayhan kaç koli yumurta dizmiştir? Burcu'dan hareket edeceğiz. Çünkü Burcu'nun süresini vermiş. altmış koli e, dizmiş. Şimdi altmış koliyi ne kadar sürede dizer, ne kadar sürede paketler onu bulalım. dörde böleceğiz. Çünkü bir dakikada dört koli dizdiği için altmışı dörde bölüyoruz. on beş dakikada dizdi. on beş dakikada Burcu ne yaptı? Dakikada dizdi. Dakika dizdi. Sonra da e, her bir dakikada beş koli paketliyor. altmış koliyi kaç dakikada paketler? altmışı beşe bölelim. on iki dakikada paketledi. Toplam süre buradan yirmi yedi dakika yapacak. Yani Burcu için geçen süre diğeri için de geçerli. Kim için de bunlar? Burcu için de. Şimdi Ayhan için yapalım bu işleri. Ayhan. Ayhan'ın toplam yirmi yedi dakikası var. Süre aynıydı. Şimdi Ayhan dakikada üç koli. bir dakikada üç koli yumurta diziyor. üç koli yumurta diziyor. Peki bunları ne kadar sürede paketliyor? Ayhan bir dakikada altı koli yumurta paketliyor. bir dakikada üç koli, bir dakikada altı. Şunları bir eşitleyelim. O zaman bir dakikada üç koli yumurta diziyorsa iki dakikada altı koli yumurta dizecek. altı koli ne yapar? Yumurta dizer. E peki bir dakikada kaç tane koli yumurta paketliyormuş? altı. bir dakika. Bunu altı koli paketlemesi için geçen süre ise bir dakika. bir dakikada altı koli yumurtayı iki dakikada dizdi, bir dakikada paketledi. Paket yaptı yani. Dolayısıyla üç dakikada topladığımız zaman zaman olarak üç dakikada altı koli yumurtayı dizdi ve paketledi. altı koli yumurta dizildi ve paketlendi. Zamanda da bir artış yok artık. Zamandan e, e, değeri olarak her şey birbirine oturdu. O zaman toplam kaç e, dakika çalışacaktı bu? yirmi yedi dakika. üç dakika, yirmi yedi dakika. üç dakikada altı koli yapıyorsa yirmi yedi dakikada üç katı şey kaç katı olacak? yirmi yedi dokuz katı olacak yani. O zaman üç dakikada altı koli ise yirmi yedi dakikada ne olacak dakikada? X koli dizecek ve paketleyecek. Buradan da ifademiz x'imiz ne çıkacak? yirmi yedi çarpı altı bölü üçten elli dört çıkacak. X'imiz de buradan elli dört. Cevabımız buradan elli dört paket e, yumurtayı hem dizdi hem de paketledi yani. Cevabımız C seçeneği olacak.